Sıkıntılı.
En sevdiğin dövmen diyor. Bugün pizzacı şu 2K'yi gördü. Geçici mi o dövme diyor.
<laughs> Bana geçenlerde bir amca sormuştu öyle. Bunlar sen ölene kadar üstünde mi kalacak dedi böyle. Resmen bunu söyledi.
<laughs> Ölene kadar değil ya, öldükten sonra da kalır, çürüyene kadar demesi lazımdı.
E, kal Aynen.
<laughs> Açsın ya kafasına göre, bana ne amına koyayım. <laughs> DJ Burak diyor.
<laughs>
Komikmiş DJ Burak da.
Yani müzikler zaten genel olarak oranın kendi müzikleri yani kötüydü zaten. Onda genel olarak kötü oluyor zaten.
Problem. <laughs> İzmir'e gel var. İzmir'deyim ben. Haberiniz olsun. Güm.
Damn.
Güm. Damn. Güm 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 güm.
Damn. Damn.
Down. Güm. Down. Güm. Down. <laughs>
Pişman olduğun dövmen var mı?
Benim mi?
Evet.
Yok be birader.
Tamam.
Ne işim olur pişmanlı dövme yani. Farkında yani, şöyle bir şey var.
Pişmanlıkla işimiz olmaz.
Farkında olan olmayan neyse söyleyeyim ben yine de. Oğlum bu Hype Train niye level 1'de daha? <laughs>
<laughs> Durup duruyor orada.
Şöyle söyleyeyim ben. Dövmeyle ilgili bugüne kadar istesem bütün vücudumu kaplatırdım yani. Çoktan ama genelde bütün dövmelerim bir anlam taşıdığı için zamanı gelince yaptırıyorum yani. Kafamdaki dövme mi? Kafamda dövme yok ki benim. Şey mi diyorsun? Şuramdakini mi diyorsun? God yazıyor orada. <laughs> Oraya yaptırdım çünkü boynuz hesabı. Domuzcuğum yok benim. Yaban domuzum var, serseri biraz sırtımda. Bugün ne bu dövme muhabbeti ya? Ben mi açtım?
<laughs>
<laughs> Ben mi açtım oğlum bu muhabbeti?
Vallahi dövme soru geldi galiba oradan gibi.
Aynen. Adam da dövmeliydi bu arada. Nasıl o kadar şaşırdı o konuya ben anlamadım. <laughs> Neden İzmir içinde oturmuyorsun? Hayatımı İzmir'in en içinde oturdum ya, en çukurunda. Daha ne içinde oturayım İzmir'in? Gündem değil o, gündem, güm. <laughs>
Anlatırız ya konseri, buradayız daha.
Boynumdaki dövmem Heroes diye bir dizi vardı.
O diziden bir olaydır. İzleyin, tavsiye ederim. Güzel diziydi. Zamanının hani normal insanların ilk defa süper kahraman olduğu yapımlardan bir tanesi galiba. Değil mi kaset? Öyle bir şeydi o.
Evet.
Ben
Yani
Öyle bir treni vardı.
onu bitirmemiştim ya.
ilk anlamında diyorum, öyle normal insanlardan oluşan şey anlamında. İlk sonra Misfits falan çıktı galiba.
Misfits aynen, onlar da şey oluyordu.
Evet.
Onu bitirmiştim mesela.
O dandik ya.
Yukarıdan. Niye ya? Güzeldi bence.
Yok be ya.
Komikti.
Çoluk çocuk dizisi o ya.
İlk sezonu komikti.
Onu izleyeceğine Skins izle.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Yok ya, onu izlemedim hiç.
He. Her yerime dövme yaptırırdım. Kıçım da dahil, evet, ne var? Sikime de yaptırırdım amına koyayım. Allah Allah.
<laughs> Açtırmayın bayramlık kaldı şimdi kontum.
<laughs> Hayret bir şey. Öpücük yaptırırdım götüme bir tane. Öperdim belki. <laughs>
Öpücük. Bir tane basketbolcu da vardı. Kimdi o ya? Carlos Boozer'da mı? Kimde vardı?
Şeyde Carlos şeyde vardı.
Boynunda.
Kenyon Martin.
Ha, Kenyon Martin, aynen aynen.
Aynen. <laughs>